Şimdi bu hafta arkadaşlar, bu hafta şimdi bu hafta kelepir serisindeyiz arkadaşlar. Bir tane kelepir serisi yapmaya karar verdim. İki tane kelepir araba çekeceğim, tamam mı? Ee, şu arabaya beş yüz elli diyor. Fiat Egea Multi J T, tamam mı? Abi beş yüz elli diyorsun değil mi buna?
beş yüz otuz.
Yok. Dur dur abi, kıracağız şimdi. Kelepir serisindeyiz şimdi, tamam mı? Ee,
Değişen yok. Üç parça boyalı.
<laughs> üç parça boyalı, değişen yok.
Dördüncü boya çıkarsa, değişen çıkarsa eksper parası bana ait.
Tamam.
Orijinal iki yüz yirmi yedi binde.
Orijinal iki yüz yirmi yedi binde bir üç Multijet Egea Easy.
dört bin lira trameri var.
Tamam mı?
dört bin lira da trameri var.
dört bin lira trameri var.
Kaç lira istiyor?
beş yüz otuz istiyor abi.
Aha beş yüz yirmi yedi.
Dur ben de düşüyor.
beş yüz yirmi yedi.
Olmaz.
Get ya.
Arkadaşlar şimdi öldüreceğim bak, ölücülere özel, bizim ölücülere özel video olacak, tamam mı? Kaç? Ali dayı bir şey dedi. beş yüz on dedi Ali dayı. <laughs>
Bir çekirdek al da koy şunu.
Ali dayı beş yüz on dedi.
Tamam, Ali dayı için beş yüz on lira la. Aha.
Dur dur. Şimdi Ali dayının hatırı, Ali dayının hatırı be o
Ali dayı için beş yüz on lira. Ama şu çekirdeği satmasın bak, millet yoldan çıkarıyor bugün.
Abi abi sen oruç bozan mısın? Allah'ını seversen ya. <laughs>
Deli yüzgen.
Yürü. Şimdi arkadaşlar şu iyi işin şakasını geçelim. beş yüz ona kadar düştü Ali dayının sayesinde.
beş yüz on lira kardeş.
Ee,
Üç parça boyalı.
onu da ben siliyorum.
Kaçı da?
on.
Ne yaptın ya? Öldürdün şunu. Tamam lan.
Sildim sildim.
Sil lan.
Tamam.
Sil.
Tamam. Sen de Tipo'ya iki yüz diyorsun değil mi abi? <laughs> Geliyoruz şimdi, Tipo'ya geliyoruz. <laughs> Tamam, beş yüz lira arkadaşlar.
Kardeş beş yüz lira. Bugün için geçerli beş yüz lira.
Bak ee, şöyle söyleyeyim.
Alan almayan belli olsun.
Kelepir serisinin arabası beş yüz lira.
Ekspertiz garantili.
Ekspertiz garantili beş yüz liraya bir üç Multijet Easy Ege'ya bulamazsınız arkadaşlar.
Çekmiyorum yeter artık. Yok.
Kolay kolay, tamam mı?
Uğur.
Çek.
Ee, buyur abi.
Uğur noter de ondan beş yüzden.
Yok yok çekmiyorum. beş yüz lira. Uğur'un hatırına beş yüz lira.
beş yüzden noter ondan beni bulsunlar.
<laughs>
Hayırlısıyla zarar etmeydik.
Dur.
Hayırlısıyla zarar etmeyek.
<coughs> Kelepir serisinde.
Kaç, al içini de göster bak. Yanık.
Göstereceğim abi, göstereceğim. Arkadaşlar bir üç Multijet, tamam mı? Hani bu dizel arayan var ya, bir üçler içerisinde en en çok tutulanı bu.
La İsmail noter de çek.
Arkadaşlar bir üçte ee, doksan beş beygir motoru var.
Bu kasaya bir bak kasaya.
Ka gördüm gördüm abi, kasası falan temiz arkadaşlar, tamam. Ee, muayene ne zaman abi? Muayene.
Altıncı ay.
altıncı aya kadar muayenesi varmış arkadaşlar, tamam mı? Bunun da Egea koltuğunda moltuğunda yırtık sökük hiç pırtık mırtık yok arkadaşlar, tamam. Kaportası da mis gibi. Şöyle ben size göstereyim.
Yeter ağabeyin ağrısı yeter.
Ee, tamam abi, şimdi senin arabayı öldürdü. Vural'dı değil mi abi isim? Evet. Vural abi senin arabayı öldürdü. beş yüz otuz beş yazan arabaya iki yüz lira diyor. Tamam mı? Şurada kli, klimalı tipo var arkadaşlar. Ee, şimdi kelepir serisinde ne diyek abi buna? O senin arabayı öldürdü.
Yok canım öldürmem. Hepsinin bir bedeli var. Kardeş kaça bırakıyorum Vuralcığım?
Aha yüz doksan beş bin lira.
Yok.
Aha ben de yüz doksana düzledim kardeş.
Tamam, ben de yüz seksen beşe indirdim.
Yok yeter. yüz doksan iyi. yüz doksan iyi.
<laughs> yüz doksan iyi mi?
yüz doksan iyi.
Tamam. Aldım yeni arkadaşlar, tamam bak.
Kliması çalışıyor, klimalı bak.
Ee, bak numarası burada. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Klo, tipi, Tipo doksan sekiz Tipo bir altı M P I motor olanını arkadaşlar, kliması çalışanını yüz doksanlı fiyatlara bulamazsınız. İmkansız, ben size söyleyeyim. Abi abi bizim kanala özel veriyor.
Renkli.
Yoksa bu arabaya iki yüzün altına vermez yani. Onu söyleyeyim ben size. Bir hafta önce de iki yüz falan diyordu. yüz doksana bıraktı. İçim içi tertemiz arkadaşlar. Bakın göstereyim ben size. Yani yüz doksana kliması çalışan Tipo'yu Tipo'yu imkansıza yakın bulmanız.
Televizyon takip et.
Kliması çalışan olacak bak. Kliması çalışan Tipo'yu bulmanız imkansıza yakın. Bunu çalışıyor işte. Anlatabildim mi? Ee, araba bu şekilde. yüz doksan bin liraya bence şimdi fiyatı ideal oldu. Yani kaçar mı? Bence bu araba kaçmaz diye düşünüyorum beyler.
Uğur lastiklerini de çek kardeş.
Çekeyim abi. Lastikler de yeni değil mi?
Çek lastiklerini, ha bak görünüyor kardeş. Dişlerine kadar çek.
Dişleri mişleri temiz tertemiz duruyor abi.
Sıfır lastikleri.
Tipo'nun sıfır lastikleri var. Boyasında da bir şey yok. Boya değişen sormayacağız. Kazası var mı onu soralım. Ha, var mı harbi kaza?
Bir parça değişen ön kaput var, gerisi orijinal.
Gerisi orijinal. Tamam, zaten kaç yaşında araba arkadaşlar. Yani kaportasında da bir şey yok. Motorunda da bir şey yok.
Motor, şanzıman, yürüyen on numara.
Şanzıman, yürüyen her şey on numara diyor abi.
Bu senenin sonuna kadar da muayenesi var.
Bu senenin sonuna kadar da muayenesi var. Abi bizim kanala özel yüz doksan bin liraya bıraktı arkadaşlar.
Farlarına kadar orijinal Carello bak.
yüz doksan bizim kanala özel yüz doksan gitti bu sefer.
Farlarına kadar Carello bak. Gel. Bak. Çek abi Carello.
Tamam abi.
Git öbür tarafa çek, o da Carello.
Tamam. Numarayı ben son kez bir daha çekeyim. Kliması çalışan Tipo S L X klimalı aktif numarada bunu arayabilirsiniz. Benim adımı vereceğiniz arkadaşlar şu abiye. Yoksa iki yüz diyor arayana, iki yüz on diyor. Uğur Gökçe'den arıyorum derseniz yüz doksan lira.
Uğur Gökçe'den arayana o para. Yoksa iki yüz bin lira.
Eyvallah abi. Arkadaşlar Egea'nın numarayı çekmedim ben. Onu da çekeyim hemen.
Egea'yı aramak isterseniz numarası burada. Tamam mı? beş yüz liraya verdik bu abi. Ya verdik dedim, benim değil, hiçbir ticari benim kaygım yok. Yani bizim kanaldan alsınlar, benim hoşuma gider. Bizim kanaldan aldıkları için beş yüz liraya diyorum ben. Tamam. Şimdi arkadaşlar kelepir serisinde bir tane kurbağa göz Toyota Corolla var, tamam mı? Ee, doksan dokuz model. Temiz, boyası moyası yok. Abi sahibi de yanımda şimdi. Ee, ön cam otomatik, enjeksiyon full bakımlı, arabanın bir sıkıntısı yok. Ben bunun marşına falan da bastım. Ee, içini içini ben bir çekeyim şimdi size kelepir. Birinci sınıf.
Lastik falan da yeni.
Bakın açık değilmiş abi. Açabilir misin abi? Arkadaşlar iki yüz iki yüz seksen bine bırakacağım şimdi bu arabayı. üç yüz on diyor bak bu arabaya. üç yüz on diyor. üç yüz dedi. Ben de kelepir serisine getir araba olsun dedim abiye. Yani kalkıp da iki yüz seksen bin liraya da çok iyi ya fiyatı. Gerçekten iyi şu an bu arabaya iki yüz seksen bin lira arkadaşlar. Yani içim içi de temiz. Gördünüz mü? Şöyle ben sorun istemiyorum arkadaş.
on altı var. Enjeksiyon.
<coughs> bir üç on altı var değil mi abi?
Evet abi. Enjeksiyonu sırası silindir. L P G.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir üç diye insanların aklında bir şey kalıyor.
Kanatı yeni.
bir üç çekmez gitmez şey yapmaz diye bir e, ön yargı var. Şöyle söyleyeyim ben size.
Bu enjeksiyonlu.
bir üç motor, bir üç motor Toyota'nın ürettiği bir üç motor doksanlı yıllarda üretildi bu motorlar. Daha sonra geliştirildi iki binlere kadar, iki bin beşe kadar. Dünyada ölümsüz motor diye adlandırılan motor var ya, o motor bu motor işte. Gerçekten de bu motor abi.
Evet.
Bak marşına basayım şimdi ben size bu arabanın. iki yüz doksan yedi bin kilometre. Kilometre de yok la. yirmi beş yılda iki yüz doksan yedi bin hiçbir şey ha. Bakın. Hararet soğuk, buz gibi olmasına rağmen ne rolanti dalgalanması, ne bir şey, ne şu ne bu, hiçbir şey yok. İçim içi tertemiz arkadaşlar. Tamam mı? Alın size gösteriyorum içini içini kelepir serisinde. Ben olayım iki yüz seksen bin liraya bu arabayı alırım beyler. Eğer iki yüz seksene araba alacak olayım ben bu arabayı alırım. Aile aracı köye möye her yere gider. Tamam. Zaten şimdi biz bizim dedi, bize dediği fiyatı pazarda söylerse satılır abi. Buyur abi. Şu numarasını ben bir daha çekeyim şeyim. Toyota Corolla'nın. Bakın bu fiyata bu araba alınır. Ben söyleyeyim size. Yani siz bilirsiniz, bence bu arabayı bu fiyata kaçmaz.
Kesinlikle.
Araba da bu. Şimdi arkadaşlar kelepir serisine bir tane Renault Clio Symbol, tamam mı? Ee, bu yeni başladığımız seri. Üçüncü arabamız Renault Clio Symbol. Şimdi arabayı bir çekelim.
Renault iki bin on yedi Clio Symbol bir beş dizel diyor arkadaşlar, tamam mı? Ee, boya değişen nedir patron?
Abi iki parça değişeni var, iki parça boyası var. Önden iki parça değişeni var. Kazalı fotoğraflar bende mevcut.
Büyük mü kaza?
Yok, kaza ufak airbagler de şey, airbagler işlenmiş, şaselerde işlem yok.
Tamam.
Sadece sensöre geldiğinden dolayı açmış abi.
Anladım.
Hani şey yok arabada.
He.
Şaselerinde, projesinde işlem yok araba.
Tamam. Şimdi şu arabayı biz iyice düşüreceğiz. Ona göre de satacağız. Şey, kelepir serisine koyacağız. Ben önce içini dışını şöyle bir çekeyim.
dört takli sıfır abi.
Bakacağım.
Ee, ondan sonra sıvıya karşı, V'ye karşı.
Şöyle iki yüz bin kilometrede arkadaşlar, tamam. Airbag açmış. Toplandı mı airbag? Çalışıyor mu? Toplandı mı?
Abi işlemli diye yazıyor raporda.
Kapalı mı? İşlemli mi? Çalışıyor yazıyor mu? Çalışmıyor yazıyor mu airbagler?
Yok, çalışmıyor ya.
Airbag lambası yakıyor mu şurada?
Yakmıyor abi.
O zaman çalışıyor airbagler. Kandırılmadıysa şeyle, dirençle e, çalışıyor.
Büyük ihtimal çalışıyor lamba.
Tamam. Lamba yakardı yoksa. Eku'dan silmedilerse airbag şeyini. Ko- Anahtarı verir misin be? Ben anlarım şimdi. Bak. Tamam, airbag Eku'ya geliyor sinyal, tamam mı?
Al
Ama söndü. Yo yo, çalıştırmayacağım. Airbag ışığını patlatmış, Eku'dan silmiş olabilirler, ona baktım ben. Klima çalışıyor.
çalışıyor abi. Buz, buz gibi üflüyor abi.
Buz gibi üfürüyor. Tamam, koltuklarda moltuklarda deforme, yanık, pırtık, çırtık hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam. Ee, iki yüz bin kilometrede bir beş dizel Renault Clio Symbol. Tamam mı? Bu araba iki bin on yedi model. Şimdi ee, bu kelepirciler var ya bizim, onlar için çektiğim araba bu. O kelepir serisi. Kelepir şöyle bagajına magajına da bakın. Bunda kamyon bagajı gibi, kamyon kasası gibi bagaj var arkadaşlar Clio'da. Sembolle. Ee, arkadaş boyasını, değişenini, her şeyini de söyledi. İşte bir beş dizel ararsanız. doksanlık bu.
doksan abi.
doksanlık arkadaşlar. Şimdi fiyat dört yüz yetmiş yazmış. Son ne veriyor neredeyse bunu?
Abi son fiyatımız pazarlıksız dört yüz elli. O da hani taksi çıkmaz parasını.
Taksi çıkması falan değil. Taksi çıkması parasına diyor dört yüz elli. beşte ben kırayım mı?
Yok abi kırma.
Kırayım.
İnan kırma abi. Cidden çok hani düşürmüş olursun. Ben zaten ben sana <laughs> minimum fiyat şu.
Tamam.
Bana araba inancın olsun beş yüz bin liraya geldi.
Tamam. Arkadaşlar fiyatı gayet uygun. beş kırmaya çalıştım da gerçekten arkadaşlar da öldürmeye gerek yok şimdi.
Hani al satçı da değilim, araba altı aydır da bende abi.
Tamam. dört yüz elli bin lira arkadaşlar bak. Almak istiyorsanız size kelepir, Renault Clio, Symbol iki bin on yedi model. Aha numarası da burada yazıyor.
Gördünüz mü? elli altı seksen. Tam böyle kelepir araba. Şimdi arkadaşlar kelepir serisinde bir tane daha araba var, tamam mı? Ee, Fiat Tempra. Şu Tempra. Bu değil mi? Nereye gitti ya? Bu mu? Bu. Tamam. doksan üç model Tempra S X A arkadaşlar, tamam mı? Ee, S X A hidrolik direksiyon olanlı demek. Bizim Türkiye'de, ama yurt dışında bu normalde S X A otomatik. Otomatik ama Türkiye'ye otomatik vitesler gelmediği için bu arabaya hidrolik direksiyonluya demişler. Fiyat ne yazmış buna? Fiyat ne yazdıydın?
yüz yetmiş yazdı, yüz altmışa verecek.
Bak yüz yetmiş yazmış, yüz elli beşe kadar verecekmiş.
Yanında bir tane daha var, altmış yedi bin lira.
<laughs> Tamam, S X A bu fiyata bak, bir altı motor. Ee, bir altı değil mi Yasin? Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok abi.
Hidrolik direksiyonlu. Tamam, bakın şimdi.
Düzgün abi. Ayağını yerden kesecek diyen yere.
Ayağını yerden keser. Hidrolik direksiyonlu bu araba.
Muayenesi yeni, dört lastik yeni.
Dört lastik yeniymiş. Muayenesi yeniymiş arkadaşlar. yüz altmışa kadar vereceğim diyor. Bak kelepir serisinde Tempra piyasasını ben takip ediyorum. yüz doksan, iki yüz, iki yüz on gidiyor Tempralar. Bu arabaya da e, yüz altmışa verecek işte arkadaşlar. Tamam. <coughs> Otopazarı kelepirler bunlar. Yeni bir seri başlattım. Acil satılık, böyle uyguna verilecek uygun fiyatlı arabalar. Evet. Şöyle kaporta.
Uğur abi muayene sıfır. Dört lastik sıfır.
Muayene sıfır, dört lastik sıfır, S X A hidrolik direksiyonlu. Ondan sonra ee, ayağını yerden keser işte A noktasından B noktasına, köye. Ondan sonra işe, eve, barka, motorda, şanzımanda falan bir sıkıntı var mı?
Yok, yok abi.
Hiçbir şey yok diyor.
Bakımları yeni yandı abi. Zaten muayene yeni geçti.
Bakımları yeni yapıldı. yüz altmış diyor en son arkadaşlar. Fiyatlarına ben bakıyorum otopazarında yüz seksen, yüz doksan, iki yüz, iki yüz on arası bu arabalar gidiyor. Orada üç yüz otuz var mesela, hangi kazıkçısı? <laughs> Şunu alın şunu. Numara burada yazıyor arkadaşlar. Bakın şu Tempra için. Arayın görüşün. Alın size hidrolik direksiyon, dört cam otomatikli. Fiat Tempra. Arkadaşlar kelepir serisinde bir tane partner buldum, tamam mı? Ee, ticaride ararsanız Peugeot Partner bir dokuz iki bin üç model yüz yetmiş bin lira diyor arkadaşlar arabaya. Bir parça değişen üç parça boyalı demiş. Ama arabanın fiyatı çok uygun, yüz yetmiş bin lira. Yani birazcık da kırar bunu. Yani ticari bu fiyata bana uygun geldi fiyatı. Yine siz aşağıda yorumlara yazın. Bir sıkıntısı falan da yoksa yüz yetmiş bin lira diyor. İnşallah kapı açıktır. İçi falan da bu şekilde arkadaşlar. Fena değil yani. Onu da göstereyim ben size de. Bak koltukları moltukları, arkası, şusu busu. yüz yetmiş bin lira. Kilometre yaz, yazıyor mu? Yazmıyor dijital olduğu için. Şurada da şöyle bu arabaya yüz yetmiş diyor işte. Kelepir serisine bir araba. Ee, yüz yetmiş fena değil. Şimdi kelepir arabalar pazarında iki bin on bir model bir tane Clio Symbol var şurada. Sahibi bu arabaya iki yüz doksan dokuz bin lira diyor. İnternette ise bu arabanın fiyatları üç yüz elli dört yüz arası dolaşıp duruyor bu modellerde. Arkadaşlar önce ben numarasından bir başlayayım size. Numarası burada çıkıyor, tamam mı? Ee, iki bin on bir model orijinal demiş. yüz on sekiz bin kilometrede, bir de kilometresi de düşük beyler. iki yüz doksan dokuz bin lira. Şuna bir bakalım mı? İçinde falan kilitli mi değil. İçinde falan bakalım, içini de çekme. İçini falan da çekmedin demeyin bana. Hmm. İçi falan da bu şekilde. Kelepir serisinde iki yüz doksan dokuz bin lira diyor bu arabaya da. Arkadaşlar ha. Oh. Kaymak gibi araba yemin ederim ha. Fena değil. beş yirmi arkadaşlar, tamam. Ee, tank gibi araba. Şu arabada. İçini içinde gösterdim. Kaputu açacak arkadaş herhalde. Şuradan ha. Bu parayı alabileceğiniz var ya, en oturaklı araba. Tutuyor mu amortisörleri? Oo. Çalışmayan hiçbir şey yok diyor arkadaşlar. Çift vanus. Şimdi bu arabaya ne diyor biliyorsunuz mu? Videosunda da şey yapacağım ben şimdi, göstereceğim size. Şu içini bir çekeyim ben size de. Bu araba tank gibi la, şu kapının kapanışı falan var ya, öyle bir araba ki. Anam anam anam, deri koltuk, elektrikli koltuk, bilmem ne, hız sabitleyici, A B S, klima, telefonuna kadar duruyor. dört yüz doksan beş yazmış arkadaş. Bu arabaya biz ne diyoruz biliyorsunuz mu? dört yüz yetmiş beş bin liraya hayırlı olsun diyor bizim kanala. Kelepir serisinde arkadaşlar. Değişen yok, bel altı boyalı, çalışmayan hiçbir aksamı yok. Böyle tank gibi bir arabaya binmek isterseniz alın size araba işte.
Şimdi şurada Toyota Corolla Sol kasa var. Ankara'nın en uygun rakamı diyor arkadaş. Boya değişen neydi?
Tek parça değişen beş parça boyası var.
Tek parça değişen beş parça boyası var. Ankara'da en düşük dört yüz yirmiden açıyormuş arkadaşlar, tamam. Ee, bir altı V T I otomatik vites numarasını da ben sizin için çekeyim şuradan şöyle. dört yüz otuz bin liraya verecek Toyota Corolla Sol iki bin dört model. İçini içini göstereyim. Otomatik vites arkadaşlar. Maun kaplama, çift renk var bunda kapı içlerinde falan. Her yerinde çift renk var. Şu var, ıvır var, zıvır var. İçi de şu şekilde şöyle ben size indireyim, göstereyim. Koltuklar, moltuklar bu şekilde duruyor. Yani dört yüz otuz bin lira gayet uygun bence araba. Ya zaten müşteri de geliyor başına. Toyota Corolla Sol iki bin dört model. Güzel, bence güzel. Evet arkadaşlar, kelepir serisinde bir tane flash buldum. Bana göre fiyatı uygun olan. Ne diyor biliyor musunuz mu? Ee, kaç model araba? doksan dört model. Acil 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 yazmış abi. yüz beş bin kilometre, yüz beş bin lira fiyatı var. Ee, pazarlık olur demiş. Motor süper demiş. Bakım hatasız sayılır. Motor süper hatasız sayılır demiş. Numarası da burada yazıyor arkadaşlar. Arabanın acil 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 doksan dört model Flash S bir de. Yani bu fiyata Flash S, hani şöyle kaportasını falan da gez abi derseniz bana. Nasıl oldu bu seri arkadaşlar? Kelepir serisi bence fiyatı uygun bulduklarımı çekiyorum. Hmm, buna da sahibi diyor ki yüz beş bin lira pazarlık var demiş. Keşke doksanlı bir rakama bıraksa da bence yüze bırakır. Ama aranabilir, doksan beş doksan olur mu diye adamla konuşulur, pazarlık edilir. Kendine derse. Kelepir serisinde bir tane B M W beş yirmi var arkadaşlar, tamam mı? Kardeş neyi var arabanın?
Abi arabanın maşallahı var.
Maşallah var. Bir eksiği gediği var mı?
Yok abi, hiçbir eksiği yok.
Çalışmayan bir şeyi, şusu busu sorunu hiçbir şeyi yok.
Hiçbir şey yok.
B M W beş yirmi iki yüz otuz yazmış arkadaş. Ee, şimdi bunu biraz kıralım. <coughs> Bunun kapı da şimdi var ya. Hah. Bakın arkadaşlar. Tofaş parasına B M W. Ama ne B M W. Klima çalışıyor mu?
Yok abi, benim aktif değil. Gaz yok.
Klima aktif değil, gazı yok. Şu arabadaki olanlara bir bakın beyler.
Ay ne araba yapmış adam zamanında ya. Airbag airbag var. Motorda, şanzımanda hiçbir şey yok diyor sahibi. Arkadaş. Ee, jantlar mantlar, dur arkadan falan bir bakalım şuna. Oo, bayağı iyi duruyor ha. Şimdi
Ön iki çamurluk değişen komple boyalı abi.
o ön iki çamurluk değişen, geri komple boyalı olsun. Fiyatını da ona göre diyeceğiz zaten. <coughs> Şimdi arkadaşlar. Arkadaş bu arabayı iki yüz otuz bin lira yazmış. Doğru mu? Ee, düzlüyorum.
Düzle abi.
Dümdüz yapıyorum şurayı. Şu üçü de siliyoruz iki yüz bin liraya. doksan dört model B M W beş yirmi. M elli motor. B M W beş yirmi arkadaşlar. Düzledik gitti. Burada kelepir serisine bir tane daha kelepir buldum. Ee, Tofaş'ta arıyorsanız böyle her, her fiyat bütçesine oldu. Şimdi acil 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 demiş. doksan dört model Şahin piç motor diye bahsedilen arkadaşlar. Elektronik ateşleme, Tempra karbüratör yani. yüz yirmi sekiz bin lira pazarlık olur. Acil acil motor süper. Ne diyor? Atanı öteni yok, bakımlı yüz yirmi sekiz bin lira demiş sahibi şu arabaya. Kelepir serisinde yani yüz yirmi bin lira civarına doksan dört Şahin S. Biraz zor bulunur beyler. Çünkü ben niye çekiyorum bunu? Kaportasında da öyle bir şey yok. Şöyle ufak tefek şeyleri var ama onun dışında çok hani yüz yirmi sekiz bin liraya alınmayacak araba değil. Bir sahibi de sekiz lirayı kırar tahmin ediyorum. yüz yirmiye falan alınmayacak araba değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Kelepir yani yine arayın, konuşun, görüşün. Muayenesi var, şeyi var. Şöyle içinde göstereyim de ben size. İçi de bu şekilde. Yani fena değil işte beyler. O şekilde.